Merhabalar, bugün sizlerle birlikte yer fıstıklı, karamelli, çikolatalı kek yapacağız. Yapımı çok kolay, lezzetli, pratik, çok güzel, harika bir tadı olan kek yapacağız. Çayla birlikte, kahveyle birlikte çok iyi gider. Misafirlerinize farklı bir lezzet arıyorsanız güzel bir tarif yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Hemen yapmaya başlayalım. Kekimizi yapıyoruz ilk önce. iki yumurtamız var. bir su bardağı şekerle birlikte güzelce karıştırıyoruz. Köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Daha sonrasında içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. bir çay bardağı da süt ilave ediyoruz. Toplamda iki su bardağı un kullanıyoruz. Eleyerek kullandım. Daha güzel, daha kabarık olsun diye. Pufidik oluyor, daha güzel oluyor kekimiz elediğimiz zaman. Bir dolu kaşık kakaomuz var. Kabartma tozu ve vanilyamız var. Güzelce karıştırıyoruz. Güzelce çırptık. Akışkan bir kıvamda yağlamış olduğumuz fırın kabına kekimizi döküyoruz. Her yerine eşit bir şekilde gelmesini sağlayalım. Az malzemeli, güzel bir lezzet. Her yerine eşit getirelim ve iki üç kere de vuruyoruz. Her yerine gelelim. yüz yetmiş derecede pişirdik ve daha sonrasında ters çevirdik. Karamelimizi yapmaya başlayalım. Bir su bardağı şekerimiz var. Şekerimizi ocakta karıştıra karıştıra erimesini sağlıyoruz. Yakmamaya dikkat edelim. Eridi. Daha sonrasında bir çay bardağı krema ilave ediyoruz içerisine. Karıştırıyoruz sürekli. Dikkatli olalım. Karamel yanmasın. Hem biz yanmayalım. Güzelce karıştırıyoruz. İçerisine de isterseniz siz ceviz, badem, fıstık, fındık ilave edebilirsiniz. Ben fıstık ilave ettim. Yer fıstığı ilave ettim. Daha sonrasında da kekimin üzerine döküyoruz. Her yerine gelsin.
Eşit bir şekilde yayalım. Biraz dinlenmeye bırakalım. Daha sonrasında da üzerine çikolata eritip yüz gram çikolata eritip dökeceğiz. Yapmanızı, yemenizi tavsiye ederim. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler. Sizlere de kolay gelsin.